Merhaba sevgili arkadaşlar. Türk İslam tarihinden soru çözümü yapacağız. E, biliyorsunuz Türk İslam tarihinde çalışırken sizin dikkat edeceğiniz dört temel bilgi var. Yani bu konuyla ilgili özellikle ÖSYM, Gazneliler, Karahanlar, Büyük Selçuklu bir de Anadolu Selçuklu Devleti'nden sıklıkla soru sormaktadır. Onun dışında yani Mısır'da kurulan Türk İslam Devletlerinden nadiren soru gelir ya da Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla kurulan Moğol Devletlerinden fazla soru gelmez. O zaman bu konuyu çalışırken Gazneliler, Karahanlar, Büyük Selçuklu bir de Anadolu Selçuklu Devleti'ne dikkat edeceğiz. Tabii Anadolu Selçuklu Devleti'ni biz Türkiye tarihi içerisinde düşüneceğiz sevgili arkadaşlar. İlk sorumuzla başlıyoruz o zaman. Ee, İslam'ın Roma'sı olarak bilinen Türk İslam şehri aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Şimdi Semerkant daha önce soruldu sevgili hocalarım. Lisansta soruldu. Semerkant biliyorsunuz şehirlerin şahı olarak bilinir. Şehirlerin şahı olarak bilinen Türk İslam şehri Semerkant'ı. İslam'ın Roma'sı olarak bilinen şehir zaten Buhara'dır sevgili dostlar. E biz bunu şöyle kodladık zaten. Biz Roma deyince e, sürekli kullanılan bir deyim var biliyorsunuz. Roma'yı kim yaktı diyoruz. E Roma yakılıyorsa, Roma yakılıyorsa ne olur? Roma buharlaşır mı? Buharlaşır. O zaman İslam'ın Roma'sı olarak bilinen Türk İslam şehri dersek aklımıza buhara, buhara yani buharlaşmak gelecek. Peki Kaşgar nedir? Kaşgar biliyorsunuz ışıldayan inci olarak bilinir. Işıldayan inci olarak bilinir arkadaşlar. İsfahan Nısfi Cihan olarak bilinir. Nısfi Cihan yani dünyanın yarısı olarak da bilinir sevgili dostlar. Nısfi Cihan. Nısfi Cihan zaten şurada Isfahan hecesi çıkar değil mi karşımıza? İsfahan Nısfi Cihan olarak bilinir. Balasagun ise Türk Hakanlarının şehri olarak geçer. Türk Hakanların şehri. Bir de burada şöyle küçük bir parantez açmak istiyorum size. Ahlat arkadaşlar. Ahlat ise Kubbetil İslam olarak bilinir. O zaman Kubbetil İslam olarak bilinen Türk İslam şehri dersek o da Ahlat olacak sevgili dostlar. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Saray Teşkilatı'ndaki görevliler arasında yer almaz demiş. Şimdi Büyük Selçuklu Saray Teşkilatı görevlerine baktığımızda Camedar neyden sorumludur? Padişah, e, hükümdarın kıyafetlerinden sorumludur değil mi? Kıyafetlerden sorumlu e, görevli biz camedar diyoruz. Zaten camedar deyince benim aklıma camekan gelir. Hani camekan'da ne bulunur genelde? Mankenler bulunur. Mankenler üzerinde kıyafet bulunur değil mi camekan? Devattar hükümdarın yazı takımını taşımakla görevli kişidir. Bu da yine saray görevlisidir.
Kapıcıbaşı sarayın günlük hizmetlerinden sorumlu görevlidir diyeceğiz. Serhenk ise yolların güvenliğinden sorumlu kişidir. Hani şöyle düşüneceğiz. Serhenk, sermek. Ne serersin? Senin yoluna kırmızı halı sererim diyeceksin değil mi? Serhenk. Nereye? Yola seriyorsun. O zaman serhenk derse yolların güvenliğinden sorumludur. Kapıcıbaşı neyin kapısı? Sarayın kapısı. İşte öyle düşüneceğiz. Apa ise İslamiyet öncesindeki sivil yöneticidir. Sivil yönetici olarak geçer. İslamiyet öncesinde sivil yönetici olarak bilinir. Zaten apayı biz arpa demiştik hatırlarsanız. Arpayı sivil eki, çiftçi eki biçer. E, çiftçi sivil giyinir demiştik. O şekilde bir kodlama yapmıştık değil mi hatırlarsanız? Aşağıdaki Türk beylikleri ve kuruldukları yer eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Şimdi öncelikle bu beyliklerden kastımız bu hangi beylikler? Bu birinci beylikler değil mi? Önce bunu bileceğiz. Birinci beylikler. Peki sevgili arkadaşlar, birinci beylikler hangi gelişme sonrasında kurulmuştur? Tabii ki de Malazgirt Meydan Savaşı'ndan sonra kurulan beyliklerdir. Ha, tabii bu beylikler hani biraz daha detaylandırılmış kısmı. Yani burada Saltuklar ya da Artuklar sorulmuş ya da Danişmentler sorulmamış. Diğer küçük beylikler sorulmuş. Bu küçük beylikler yani Sökmenler ya da Çubukoğullarına çalışırken bunların nerede kurulduğunu bilmeniz yeterli. Ama Danişmentlere çalışırken detaylı bakmanız gerekir. Ya da Saltuklara detaylı bakmanız gerekir dostlar. Peki hangisinin kurulduğu yer yanlış eşleştirilmiş? Bakalım. Sökmenler, Sökmenler Ahlat Van dolaylarında kurulmuştur. Zaten bunu şöyle kodlamıştık hatırlarsanız. Van sök. Yani vanayı sökmek değil mi? Vanayı sökmek değil mi? Öyle kodlayacağız. O zaman Sökmenler Van dolaylarına kurulmuştur. Doğru bilgi. İnaloğulları Diyarbakır'da kurulmuştur. Doğru bilgi arkadaşlar. Harput çubuğu demiştik değil mi? Çubukoğulları Harput'ta kurulmuştu sevgili arkadaşlar. Ee, Dilmaçoğulları, Dilmaçoğulları Bitlis çevresinde kurulmuştur. Bu da doğru. Ne demişiz? Dilimde arkadaşlar bakın. E, dilimde tüy bitti deriz. Bak dil bit. Dilimde tüy bitti sana bunu anlattığına kadar. Öyle kodlayabiliriz. İnançoğulları ise arkadaşlar, İnançoğulları Ladik Beyliği olarak bilinir. Ladik Beyliği olarak bilinir. Bunlar zaten deniz dolaylarına kurulmuştur. Malatya çevresi yanlış bilgidir sevgili dostlar. bin kırkta yapılan Dandanakan Savaşı'nda aşağıdakilerden hangisine etkisi olduğu söylenemez. Yani Dandanakan Savaşı'nın sonuçlarını bize soruyor. E, Tuğrul Bey itibarı artmış mı? Evet, çünkü savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazanmıştı. O zaman Tuğrul Bey'in itibarı artar değil mi? Önce şunu bileceğiz. Dandanakan Savaşı Gazneliler ile Büyük Selçuklu Devleti arasında Horasan'ın egemenliği için yapılan bir savaştır. Peki Karahanlı Devleti'nin yıkılış sürecine girmesi, bu yanlış bir bilgidir. Hangisi yıkılış sürecine girecek? Karahanlar değil, Gazneliler yıkılış sürecine girecek. O zaman cevabımız bu olacak. Bu olacak. Diğer şıklara baktığımızda Büyük Selçuklu Devleti zaten kuruluş aşamasına geçecek. Horasan Selçukluların egemenliğine geçecek. Zaten Dandanakan Savaşı Horasan'ın egemenliği için yapılan bir savaştı. Büyük Selçuklu Devleti başkenti Merv şehrine taşınmıştı. Bu da doğru bir bilgi sevgili dostlar. Hatta bakın Dandanakan Savaşı'ndan sonra devletin başkenti Merv şehrine taşındı dedik ya, Merv. Ben buna Merve diyorum değil mi? Ve bu savaşta kim ön plana çıkmıştı? Tuğrul Bey Çağrı Bey. Tuğrul Bey Çağrı Bey ne yapıyor? Merve'lere ders çalışmaya gidiyor. Neyi çalışıyor? Dandanakan Savaşı'nı çalışacak. Tamam, güzel, evet. Merve'lerde iyi ders çalışalım arkadaşlar. Evet, ders çalışmayı, soru çözmeyi ihmal etmiyoruz. Gazneliler Devleti'nin temelini atan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere sevgili hocalar bakın, Gaznelileri çalışırken sizin ilk bilmeniz gereken hükümdar kimdir? Gazneli Mahmut'tur. E onun dışında Alptigin de var, Sebüktigin de var, bir de Gazneli e, Mesud da var değil mi? Bu dört hükümdara yoğunlaşıyoruz ama en çok yoğunlaşmanız gereken hükümdar Gazneli Mahmut'tur sevgili hocalarım. Çünkü Gazneli Mahmut Hindistan on yedi sefer düzenlemiştir. Aynı zamanda Put Kırıcı, zamanın yeganesi, Hindistan Fatih gibi ünvanlar almıştı. Ve Biruni için sarayın en değerli hazinesi demişti. Firdevsi e, Şehnamesini ona sunmuştu. Utbi Tarihimin adlı eserini Gazneli Mahmut'a sunmuştu. Ve Gaznelileri en parlak dönemi yaşatan hükümdardı sevgili arkadaşlar. Burada başka Sultan Mesud'u bileceğiz. Sultan Mesud zaten Gazneli Mahmut'un oğlu ama e, Sultan Mesud, adamın ismi Mesud, kendisi Mesud değil. Çünkü e, girdi her savaşı kaybediyor. Yani Nesaf Savaşı'nda, e, Serah Savaşı'nda, Dandanakan Savaşı'nda Selçuklularla yapılan bütün savaşları kaybediyor. Yani adamın ismi Mesud, <laughs> kendisi Mesud değil. Girdiği her savaşı kaybediyor. Hüsrev Şah Gaznelilerin son hükümdardır. Ama e, Gaznelilerin temelini atan hükümdar Alptigin'dir sevgili arkadaşlar. Gaznelilerin asıl kurucusu dersek Sebüktigin diyeceğiz. O zaman sevgili dostlar, Gazneli devletin temelini atan Alptigin'dir. Sebüktigin ise asıl kurucudur. Bak, asıl kurucu olduğunu bileceğiz. Alptigin için şöyle küçük bir bilgi daha aktarmak istiyorum. Bakın Alptigin Türk tarihinde padişah unvanı kullanan ilk hükümdardı. Bunu Gazneli Mahmut'la karıştırmayın. Gazneli Mahmut e, sultan unvanı kullanan ilk hükümdardır. Ama padişah unvanı kullanan ilk hükümdar dersek Alptigin zaten adamın ismi Alptigin. Bak Alp padişah. Bak Alp padişah değil mi? Buradan çıkar değil mi sonuç? Cevap B seçeneği olacak sevgili dostlar.
Oğuz Yabgu Devleti'nin subaşı olan Selçuk Bey, Oğuz Yabgusu ile aralarına çıkan anlaşmazlık sebebiyle onlardan ayrılıp dokuz yüz altmış bir yılında hangi şehre göç etmiştir? Şimdi sevgili dostlar, özellikle bu soru biraz detay bir sorudur. Yani daha çok alan tarzı bir sorudur. Ama hani G K'da da bazen e, soru bankalarına karşınıza çıkar sevgili dostlar. Oğuz Yabgu Devleti'nin subaşı olan e, Selçuk Bey sevgili dostlar, Oğuz Yabgu Devleti anlaşmazlığa düşünce Cent şehrine gidecek. Cent şehrine. Zaten adam burada morali bozuluyor değil mi? Selçuk Bey'in morali bozuluyor. Garibim ne yapıyor? Gidip askerlerini alıyor ve atına biniyor değil mi? Atına biniyor. Canı çok sıkkın olduğu için şarkı dinliyor değil mi? Ama bizim Selçuk Bey hani yabancı şarkı dinlemeyi seviyor. Takıyor kulaklığı, açıyor müziği. Kimi dinliyor? fifty Cent'i dinliyor. Tamam mı? fifty Cent'i dinleyecek. Cent şehrine yani Cent şehrine gidecek diyeceğiz sevgili dostlar. Malazgirt Savaşı sırasında Alparslan'ın Bizans İmparatoru Romen Diyojen'e gönderdiği elçi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu biraz detay bir bilgidir ama yine de bilmemiz gereken bir bilgidir sevgili dostlar. Alparslan'ın e, Malazgirt Meydan Savaşı'ndan önce e, Roman Diyojen'e gönderdiği elçi Sarı Tigin'dir sevgili dostlar. Yani Alparslan, yani diyor Roman Diyojen kardeşim bu kadar baba yiğit telef olmasın. Gel vazgeç bu sevdadan. Biz barış yapalım diyor. Roman Diyojen bunu kabul etmeyecek. Sarı Tigin olacak dostlar. Bu bilgi sorusu. Bunu hızlı geçiyorum. Büyük Selçuk Devleti'nin yıkılmasından sonra kurulan Atabeyliklerden hangisinin kurulduğu yer yanlış verilmiştir? Şimdi e, Atabeylik soruları bazen deneme sınavlarına, bazen G K, bazen alanda karşınıza çıkar sevgili dostlar. Atabeyliklere dikkat edeceğiz. O zaman bakın. Atabeyliklere baktığımızda arkadaşlar şu alttan gidelim. Salgurlar nerede kurulmuştur? Fars, yani aslında İran bölgesi. Yani Fars, İran doğru bilgi. Bekteginoğulları Erbil'de kurulmuştur. Bunu şöyle kodlayacağız dostlar. Bakın. Mehmet Ali Erbil Bey. Bey zaten bey demektir. Bek, bey demektir dostlar Farsça'da. Mehmet Ali Erbil Bey. O zaman Bekteginoğulları Erbil'de kurulmuştur. Doğru. İldenizoğulları nerede kurulmuş? Azerbaycan'da. Azerbaycan bizim deniz, İldeniz değil mi? Öyle düşüneceğiz. Azerbaycan'da kurulmuştur. Börüler Şam'da kurulmuştur. Ben buna Şam böreği diyeceğim. Bu da doğru. Zengiler Yemen'de kurulmamış dostlar. Zengiler nerede kurulmuş? Musul'da kurulmuş. Ama biz bunu şöyle kodluyoruz. Bak Musul'da ne var hocam? Musul'da petrol var. Petrol varsa ne olursun? Zengin olursun değil mi? Zengin olursun. Şu an bir varil petrol ne olursa var ya Türkiye'de zengin olursun var ya. <laughs> Evet, zengiler arkadaşlar Yemen'de değil Musul'da kurulmuştur. Güzel. Devam edelim.
Malazgirt sonrası Anadolu'da kurulan birinci beyliklerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır demişiz. Danişmentler Sivas, Tokat, Amasya, Kayseri, Malatya çevresinde hüküm sürmüşler. Doğru bilgi. İlk kurulan beylik Erzurum'da kurulan Saltuklar. Zaten Malazgirt Meydan Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan ne diyor? Anadolu'da fethedilen yer fetheden komutandır diyecek. Bunlar da kendini Anadolu'ya salacaklar. Tamam. O zaman kendini ilk olarak Anadolu'ya salan Saltuklulardır diyeceğiz dostlar. Saltuklular Anadolu Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran beyliktir. Hayır, yanlış bilgi. <clears throat> Anadolu Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran beylik Danişmentlilerdir. Danişmentliler. Sevgili dostlar, Danişmentliler aslında en güçlü beyliktir. Hocam en güçlü beylik ise Anadolu Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran beylik Danişmentler olur. Zaten hani çok güçlüdür bunlar. Onun için başkasına danışmıyor diyoruz değil mi? Danışmıyor, danışmıyor. Yani çok güçlü oldukları için. En uzun hüküm süren beylik Artuklardır. Doğru. Mengücekler Erzincan, Kemah, Divri dolaylarında kurmuştur. Bu da doğru bir bilgi. Yukarıdakilerden hangileri Abbasilerin Türklerin askeri gücünden faydalanmak için kurduğu şehirler arasında yer alır? Sevgili dostlar bakın burada iki kavramdan bahsedeceğiz. Abbasiler özellikle Türklerin askeri özelliğinden faydalanmak için Avasım ve Samara adı verilen e, şehirlere yerleştirilecek. Ama burada <clears throat> ikisinin ayrımını iyi bileceğiz. Sevgili dostlar bakın Avasım sınır şehirlerdir. Sınır şehirleri yani Bizans sınırında kurulan tampon bölgedir. İşte Urfa, Maraş, Antep dolaylarında Bizans'a karşı e, kurulan tampon şehirleri yerleştiren Türkler biz Avasım diyoruz. Samara ise kurulan ordugah şehirlerdir. Yani Türklerin askeri özelliği bozulmasın diye ve Türkler hani Araplarla işte kaynaşıp askeri özelliklerini yitirmesin diye yerleştirildikleri, Türk ailelerinin yerleştirildikleri şehirler biz Samara diyoruz. Onun için bu iki şehir Avasım ve Samara Türklerin askeri gücünden faydalanmak için kurulan şehirlerdir diyeceğiz. Semerkant ve İsfahan yok. Cevabımız iki ve üç olacak dostlar. Karahanlı Devleti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, bakalım sorumuza. Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmişler. Doğru. Bakın Karahanlılar ulusçu bir devlettir. ÖSYM'nin en çok sevdiği devletlerden bir tanesi. Karahanlılar verirse Türkçe, ulusçuluk bunlara dikkat edeceksiniz. Yani Kara, e, e, Gazneler ve Büyük Selçuk Devleti'ne öyle bir özellik yok. Gazneler ve Büyük Selçuk Devleti ulusçu bir devlet değildir. Onlar imparatorluk özelliği gösterir. Birçok ulustan oluştuğu için. En parlak dönemleri Yusuf Kadirhan zamanında yaşamıştır. Doğru. Türk İslam tarihinin ilk burslu öğrencilik sistemini başlatmışlar. Doğru sevgili dostlar. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Doğrusun. Bilinen ilk hükümdarı Bilge Külkadir. Bu da doğru sevgili dostlar. Ee, İslamiyet'i kabul eden, ama burada şöyle bir bilgi hatası var. Orta Asya deseydi bu doğru bilgi olurdu. Onun için bu soru, e, bu bilgi yanlış sevgili dostlar. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti biliyorsunuz İtil Bulgar Devleti'dir. Yani bunlar İslamiyet'e itilmişti değil mi? İtil Bulgar Devleti sevgili dostlar. Ee, şimdi yani tahta büyük olsa şu Karahanları şöyle e, büyük bir e, sayfa üzerinde kodlayacağım. Ama başka zaman öyle boş bir sayfa üzerinde, boş bir slide üzerinde Karahanları bile tıkır tıkır ezberleyeceğiniz kodlama şeklinde onu derse yapıyorum. Şimdi müsait olmadık. Ee, onun için başka zaman onu yapacağız dostlar. Ee, evet, İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti İtil Bulgar Devleti'dir. Ama size eğer Orta Asya'da İslamiyet'i ilk benimseyen derse o zaman Karahanlar olur sevgili dostlar. Aşağıdaki Türk İslam hükümdarlarından hangisi Hindistan'a Somnath Seferi düzenlemiştir? Buna benzer bir soru daha önce sosyal bilgiler Ö A B T'de çıktı dostlar. Hindistan'a Somnath Seferi düzenleyen tabii ki de Gazneli Mahmut'tur sevgili dostlar. Burada şunu bileceğiz. Gazneli Mahmut Hindistan toplamda on yedi sefer düzenlemiştir. Düzenlediği ilk sefer sevgili dostlar Peşaver'dir. Bak Peşaver düzenlediği ilk sefer. En önemli seferi Somnath Seferi'dir. Son seferi ise Cat Seferi'dir. Ben buna çat diyorum. Gazneli Mahmut ne yapmış? Hindistan defterini kapatmış. Kapıyı çat diye kapatmış. Tamam. Buna dikkat edelim. Yukarıdaki beyliklerden hangilerinin donanmaları vardır? Ha, şimdi buradaki kıstasımız ne olacak? Donanmaları sorduğu için bunların denizci mi değil mi ona bakacağız. Tamam. Denizci mi değil? Denizci varsa donanması vardır değil mi? Yani ona dikkat edeceğiz. Donanma var mı? O zaman denize kıyısı var mı ona bakacağız. E hocam Aydınoğulları, Aydın, İzmir hocam yani Aydın. E o zaman donanma var. Dulkadiroğulları. E hocam Maraş dolaylarında, Maraş'ta deniz yok. O zaman alamayız. Karamanoğulları, Konya, Karaman. E hocam Konya'da deniz yok. Bunu da alamayız. Menteşoğulları e, Muğla bölgesine kurulmuştur. O zaman donanma vardır sevgili dostlar. Muğla bölgesine kurulduğu için. bir ve dörtü alacağız. Cevap B seçeneği olacak. bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı aşağıdaki devletlerden hangileri arasında yapılmıştır? Şimdi sevgili dostlar bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı biliyorsunuz İlhanlılar, bakın İlhanlılar ve e, Anadolu Selçuklu Devleti arasında yapılmıştır. Ha şimdi burada şu İlhanları vermez, size Moğolları da verse yine kabul edeceğiz. Yani Moğollar, İlhanlar aynı şeydir. Bunu unutmuyoruz. Ee, tabii Baycu Noyan'a yenilecek Anadolu Selçuklu Devleti bin iki yüz kırk üç yılında, cevabımız tabii cevabı alalım önce. Ee, bin iki yüz kırk üç yılında Kösedağ Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti yenilip yıkılış sürecine girecek sevgili dostlar.
Büyük Selçuklular döneminde durumlarda hangilerin ticaretin gelişmesine etkili olduğu söylenebilir? Şimdi burada biz neye dikkat edeceğiz? Ticareti geliştiren gelişmelere bakacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bakalım önceleri okuyalım. Selçuklu sultanlarının kendi adlarına para bastırması. Hocam bak, kendi adına para bastırmak e, ticareti geliştirmeye yönelik bir girişim değildir. Eğer bir hükümdar kendi adına para bastırıyorsa bu bağımsızlığın göstergesidir. Tamam. Bağımsızlık aklınıza gelsin. Para bastırma bağımsızlığın sembolüdür. O zaman bir almayız. Kervanların konaklaması için kervansarayı. Hocam kervansarayı gördüğün yerde direkt ticareti geliştirmek aklına gelsin. Kervansaray. Müslüman olmayan tüccarların can mal, malının devlet güvencesine alınması. Yani sigortacılık değil mi? Sigortacılık. O zaman sigortacılık sistemi varsa ticareti geliştirir değil mi? Bunu da alırız. Cevap iki ve üç olacak dostlar. Selçuklar, e, Selçuklularda burada bir e, hece fazlası yapmışız. Selçuklularda ordunun yiyecek, giyecek, teçhizat ve maaş işleri ilgilenen divan hangisidir? Yani askeri işlerden sorumlu olan divan üyesi tabii ki de divan arzdır. Hani arz emredersin, arz edersin değil mi? Askeri bir terim aklımıza geliyor. Divan arz diyeceğiz. E, divan inşa zaten yazışma, iç dış yazışmalardan sorumluydu sevgili dostlar. E, divan işraf, divan işraf ne denetim yapar? Mali ve idari denetim yapar. İdari denetim. Zaten hocam bak israf deyince ben aklıma israf geliyor. Yani israf önlemek için ne yaparsın? Mali idari denetim yaparsın değil mi? Divan istifa ise mali işlerden sorumludur değil mi? Mali işlerden sorumlu. Yani şöyle düşün. Ekonomi kötü olursa kötü olursa ne yaparsın? İstifa edersin değil mi? İstifa edersin. Tabii bizde tam tersi. E, divan istifa, başkan zaten müstefiydi. İstifa mali işlerden sorumludur divan. Divan-ı pervane ise ikta topraklarının dağıtımdan sorumludur. Tamam. İkta toprakların dağıtımdan sorumlu olan divan üyesi divan-ı pervanedir. Hocam pervane şöyle kodlayacağız değil mi? Ben, benim canım sıkıldı, tarlaya pervaneyle gidiyorum değil mi? Şöyle pervanemi düşün. Şöyle bir pervane var arkadaşlar. Pervane ben tutup ne yapıyorum? Şöyle pervaneyi toprağa tutuyorum. Toprakları böyle dağıtıyorum. Tamam. Takıyorum fişi, toprakları dağıtıyorum. O zaman ikta toprakların dağıtımdan sorumlu divan üyesi derse divanı pervane diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şu pervaneyi unutmayacağız. Nişabur'da okuttuğu hutbe ile Selçukluların bağımsızlığını ilan eden Türk lider hangisidir? Şimdi burada bakın, e, Selçuklular bağımsızlığını kazandıran hükümdar tabii ki Tuğrul Bey'dir dostlar. Tuğrul Bey. Tabii Tuğrul Bey ve Çağrı Bey birlikte düşüneceğiz.
Devletin kurucularıdır. Ama sevgili dostlar bakın kendi adına e, hutbe okutan Tuğrul Bey'dir. Burada şuna dikkat edeceğiz. Siyasi işler Tuğrul Bey'den sorulur. Ama Çağrı Bey askeri işlerden sorumludur. Tamam. Çağrı Bey askeri işlerden sorumludur. Cevabımız B seçeneği olacak dostlar. Evet. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir e, ders olmuştur sizler için. Sorular hakkındaki yorumlarınızı muhakkak yorum kısmına belirtebilirsiniz. E, bir başka videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar.